Bir buçuk senedir tüm dünyayı saran pandemi hayatı önemli derecede etkiledi ve etkilemeye devam ediyor. Normalleşme girişimleri kapsamında Türkiye'de bir buçuk senedir ara verilen yüz yüze eğitimin üniversitelerde tekrardan başlaması kararı alınmıştı. Bu karar dikkate alınarak İnönü Üniversitesi'nde 13 Eylül itibariyle yüz yüze eğitime başladı. Konuyu değerlendiren İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Covid-19 tedbirleri kapsamında İnönü Üniversitesi'nde alınan önlemlerle ilgili bilgi verdi.
2021-2022 eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimize, üniversitemizin akademik idari mensuplarına, şehrimize hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun. Bugün itibariyle 13 Eylül Pazartesi itibariyle üniversitemizde yüz yüze eğitime başladık. Ben biraz önce hem bütün kampüsümüzü hem öğrenci yemekhanelerimizi ziyaret ettim. Öğrencilerimizle konuştum. Bugün kampüsümüz cıvıl cıvıl, kampüsümüz aktif, kampüsümüz öğrencisiyle buluştu. Öğrencilerimiz de çok heyecanlı, çok motive, çok istekli. Hocalarımız ve üniversitemizin mensupları da öğrencilerini, kampüsümüz öğrencilerini özlemişti. Bugün çok enerjik, dinamik, güzel bir gün geçiriyoruz. Yüz yüze eğitime başlayacağımızı Senato'da 2 ay önce karar aldıktan itibaren biz hazırlıklarımızı yoğunlaştırdık. Üniversitemizin bütün birimlerinde hijyen, temizlik, pandemiye uygun tedbirleri bütün birimlerimizde aldık. Üniversitemizdeki bütün kapalı mekanlarda temizlikle ilgili, hijyenle ilgili, dezenfeksiyonla ilgili bütün temizlik malzemelerini tedarik ederek dağıttık. Bütün birimleri bu konuda yapılandırdık. Temizlik ekibimizi ve birim yöneticileri başta olmak üzere tüm üniversitemiz personelini eğitime tabi tuttuk. Geçtiğimiz haftadan itibaren ise üniversitemizin bütün giriş kapılarında trambüsle gelen, otobüsle gelen öğrencilerimiz için, çalışanlarımız için, misafirlerimiz için ise otobüs duraklarında, 5 otobüs durağında, trambüs durağında HES kontrolü, aşı kartı kontrolüne başladık. Sadece üniversitemizin girişlerinde değil, ayrıca bütün kapalı binalarımızın, birimlerimizin girişinde de ikinci kez HES Kontrolü ve aşı kartı kontrolünü, risk kontrolünü yapıyoruz. Yani üniversitemiz iki kademeli kontrolden geçirerek öğrencileri, personelimizi ve misafirlerimizi kampüse kabul ediyor. Bunlardan birinci kademe kampüse giriş, ikinci kademe ise kapalı mekanlara, birimlere giriş olmak üzere. Riskli öğrencilerimizi ve riskli personelimizi ayırıyoruz. Onları muhakkak gereken işlemleri onlara tabi tutarak tedavi veya ilgili birimlerle onları artık takibe alıyoruz.
İnönü Üniversitesi'nin yüz yüze eğitime başlayan ilk üniversitelerden biri olduğunu söyleyen Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay, eğitime neden bu tarihte başlandığını şu şekilde açıkladı.
13 Eylül yükseköğretimde eğitim öğretime ilk başlanılan tarih. İnönü Üniversitesi de ülkemizde sanıyorum ilklerden birisi. Çok az üniversitenin 13 Eylül'de eğitim öğretime başladığını, yüz yüze başladığını bugün itibariyle tahmin ediyorum. Niçin biz 13 Eylül'de başladık? Bunun sebebi biz bütün bu anlattığım pandemiye yönelik tedbirleri, hazırlıklarımızı 2 ay içerisinde yapıp tamamladığımız üniversitemize, çalışmamıza, ekibimize bu konuda güvendiğimiz için yüz yüze eğitime ilk açılan üniversitelerden birisiyiz. Bunun temel nedeni hazırlıklı olmamız.
Rektör Kızılay, 2021-2022 eğitim öğretim yılının üniversite ve ülke için hayırlı, başarılı ve sağlıklı bir yıl olmasını dileyerek sözlerini şu şekilde sonlandırdı.
Bütün öğrencilerimizden, çalışanlarımızdan, ailelerden isteğim de bu konuda güçlü bir işbirliği yapmaları, kolaylaştırmaları, bütün tedbirleri uygulamayı, kontroller, HES kodu kontrollerini kolaylaştırmaları, hızlandırmaları için onların işbirliğini istiyorum. Aşı konusunda da öğrencilerimize, çalışanlarımıza aşı yaptırmamış olanlar, 2 doz aşısını yaptırmamış olanların bir an önce aşılarını yaptırmalarını istiyorum. Aşı karşıtı veya aşıdan aşırı kaygı duyan öğrencilerimizin, personelimizin ise kampüsümüzü riske atmamaları için düzenli olarak PCR kontrolüyle kontrol olmalarını ve bizim ara ara onlardan isteyeceğimiz PCR test sonuçlarını bize ulaştırmalarını onlardan istiyorum. İnşallah hedefimiz 2021-2022 eğitim öğretim yılında sağlıklı bir eğitim, sağlıklı bir kampüs, başarılı, verimli bir eğitim, güzel bir üniversite eğitimiyle Yürümek, gençlerimizi ve çalışanlarımızı minimum riskle bu süreçte yüz yüze eğitim yaptırmak ve 2021-2022 eğitim öğretim yılında bütün pandemi risklerini en iyi şekilde yöneterek çok verimli, başarılı bir yıl, bir akademik yıl geçirmek istiyoruz. Ben sevgili öğrencilerimizden böyle güçlü bir destek vermelerini ve işbirliği içerisinde bu eğitim öğretim dönemini başarıyla yürütmemizi onlardan istiyorum.